Evet, merhaba arkadaşlar. HP Victus 16 Gaming Laptop. Şöyle bir dış tasarımına bakalım. Gördüğünüz gibi bilgisayarda oldukça fazla ızgara var. Soğutma ızgaraları. Bilgisayar biraz ağır. 2.3 kilogram olması lazım. Çift fan soğutma sistemi var. Yanlarda gördüğünüz gibi Type-C bu sağ tarafında, kendince sol tarafında iki tane USB, bir tane HDMI ve şarj giriş yeri. Sağ tarafında ise Ethernet portu ve bir tane de USB noktası var. HP Victus. Bu ekran 16 inç, 15.6 inçlere çok yakın bir şey var. Dizaynı var. Açma kapama tuşu burada. Yani yanlışlıkla basarım derseniz de yanlışlıkla basmaya müsait görünüyor ama bastığınızda da herhangi bir işlem yapmıyor. Uzun bir basmanız lazım. Şarj aletini de göstereyim. 230 watt. Bendeki model AMD Ryzen 7. RTX Nvidia 4060 ekran kartı, 144 Hz monitörü var kendisinin. Bu şekilde. Bunun fiyatı 48.000 lira. Teknosa'dan alındı. Oldukça güzel. Oyun vesaire açtığınızda fan sesi artıyor. Ama bunun da burada bir kısa, kısa yol tuşu var. HP Omen Gaming Hub. Buradan bilgisayarı da kısaca yönetebiliyoruz. Açılsın. Bu uygulamadan laptopu yönetebiliyoruz. Performans kontrol, fan devir hızını, sesi duyuyorsunuzdur umarım maksimumda. Şöyle normal alıyorum. Bu performans modunda ortadan aşağı alamıyorsunuz. Balans modunda sıfır ses ile oyun vesaire oynayabilirsiniz. Şu an sesi iyice azalacak. Gördüğünüz gibi.
Klavye tuşları, klavye ışıkları değişebiliyor. Çeşitli. Tek renk. Yani sağ tarafı kırmızı, sol tarafı beyaz şeklinde değil. Kapatabilirsiniz. Ama açık durması daha güzel. Valorant'ta 230 ila 280 arası FPS düşük ayarlarda alabiliyoruz. Oyunlar oldukça akıcı. 144 Hz ekranı var. 16 inç. Yani kasasına göre çerçeveleri incelttikleri için küçük bir kasada 16 inç'i sığdırmışlar. HP Victus 16. Laptop almak isteyenlere tavsiye ederim. DDR5 16 GB RAM'e sahip. 512 GB SSD hafızalı modeli bu model.